Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. İş sağlığı güvenliği sınavlarına hazırlık nokta atışı soru çözümlerimiz doksan üçüncü soruyla devam ediyor arkadaşlar. Evet, bakalım doksan üçüncü soru. Bu soru gelmişti daha önce arkadaşlar sınavlarda. Deniz taşımacılığında bütün vücut titreşimi maruziyet değerlendirmesinde kaç hertzin üzerindeki titreşimler değerlendirmeye alınır? Evet. A sıfır virgül beş, B bir, C bir buçuk, D iki ve E üç. Açıklamaya geçmeden sizlerin cevabı verdiğini düşünüyorum. Cevabımız B şıkkı, bir hertzin üzerindeki titreşimler değerlendirmeye alınacaktır deniz taşımacılığında. Evet. doksan dörde bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar doksan dördüncü sorumuz el kol titreşiminde seksen sekiz saatlik çalışma süresi için titreşimin günlük maruziyet sınır ve eylem değerini soruyoruz. Evet, burada dikkat edelim. Sınır değeri önce olacak, eylem değeri sonra olacak ve burada el kol için istiyoruz. A beş metre bölü saniye kare, iki buçuk metre bölü saniye kare, B iki buçuk metre bölü S kare, yine beş metre bölü S kare, C yani birinciler maruziyet sınır değeri arkadaşlar bir nokta on beşe sıfır virgül beş, D sıfır virgül beşe bir nokta on beş ve E dört dörde iki olarak vermişiz. Burada maruziyet sınır değeri arkadaşlar el kol titreşimi için evet beş ve eylem değeri de iki buçuk olarak biliyoruz ve cevabımızın burada A şıkkı olduğunu görüyoruz. Tabloda da görülüyor arkadaşlar. Devam edelim. Yine doksan beşinci soruda da arkadaşlar burada e, bu sefer bütün vücut için, evet tüm vücut titreşimi için maruziyet sınır ve eylem değerini soruyoruz. A beş iki buçuk, B iki buçuk beş, C bir buçuk sıfır beş, D sıfır beş bir nokta on beş, pardon arkadaşlar, evet C'de bir nokta on beşe sıfır virgül beşti. D'de sıfır virgül beşe bir nokta on beş ve E'de dörde iki vermişiz. Evet, burada arkadaşlar tüm vücut için sınır değeri bir nokta on beş, eylem değeri sıfır virgül beş olduğunu biliyoruz ve cevabımızın burada C şıkkı olduğunu görüyoruz. Ve bir ek bilgi de vermiş olalım. Titreşimden oluşan meslek hastalığının yükümlülük süresi iki yıldır arkadaşlar. Gürültüde ne kadardı? Gürültüde de altı aydı. Bunu da aklımızda tutmuş olalım. Evet. doksan altıncı soruya bakalım. Burada biyolojik risk etmenleriyle ilgili bir soru. Birden fazla grupta yer alan biyolojik etkenlere maruziyetin söz konusu olduğu işlerde risk değerlendirmesi, zararlı biyolojik etkenlerin Boşluk bırakmışız. Tehlike dikkate alınarak yapılır. Cümledeki boşluğa hangisi gelmelidir? A tümünün oluşturduğu, B en yüksek, C en düşük, D orta derece ve E maksimum demişiz. Evet, burada açıklamaya baktığımızda cevabın A şıkkı tümünün oluşturduğu tehlike dikkate alınarak evet risk değerlendirmesi yapılır diyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.